Çok değerli Kazak-Türk dostluğu, kardeşliğine önem veren sevgili dostlarım, değerli sayın vekillerim, büyükelçilerim, diplomatlar, burada dünya Yörük Türklerin temsilcileri de burada. Çok sevdiğimiz sanatçılar burada, değerli basın mensupları. Hepiniz az önce sunucumuzun da dediği gibi 4 ay gece gündüz çalıştığımız bir konsere hoş geldiniz. Bu programın düzenlenmesinde destek olan başta Başkent Üniversitesi, Akfen Holding, Anadolu Grubu, LC Waikiki Grubu, Etimesgut Belediyesi ve Keçiören Belediyesi'ne en derin şükranlarımı iletiyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum.